Sığa konusuna devam ediyoruz. Sorumuz şu. Aslında iki tane sorumuz var ama aslına bakarsanız tek bir tane sorumuz var. Elimizde bir sığaç var. Bir pile bağlanmış, V kadar büyüklükteki potansiyel farkı olan bir pile bağlanmış. Q miktarında yüklenmiş. Levhaların arasındaki uzaklık D kadar. Burada aynısı Q. Fakat burada pil çıkartılmış, altına voltmetre bağlanmış. Yani bir ölçüm aletimiz, iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçen voltmetremiz bağlanmış. Sorumuz şu. Levhalar. Bakın bazen sorularda levha demek yerine armatür de diyebilir. Aynı anlama gelir. Levhalar arası mesafe artılırsa burada neler değişir? Bize birçok soru sorabilirler. Pekala. Bakalım formülümüzü inceleyelim. C eşittir epsilon 0 A bölü D. C eşittir epsilon 0 A bölü D. Diyor ki bana levhalar arasındaki mesafe artırılırsa, şu değer artırılırsa bölendeki sayı artmışsa bu sayı küçülür. Yani sığası azalır. Yazalım. Sığası azalır. Sığası azalır. Peki bana yük miktarı ne olur diye söyleyebilir. Hemen bakıyoruz. Formülümüz C eşittir Q bölü V. C eşittir Q bölü V. Sığasının azaldığını bulmuştuk. Bakıyoruz burada pilimiz var. Pilimiz varsa ve hala aynı pil olduğu için V değeri değişmez. Öyleyse eşitliğin devam edilmesi için sol taraf azalıyorsa sağ taraftaki bu Q yani yük miktarı da azalır. Azalır. Buraya gelelim. Bakıyoruz burada bir pil yok. Pil ben daha önce söylemiştim. Pili şöyle düşünebiliyoruz. Yük sağlayıcı olarak düşünebiliyoruz. Pil yoksa ortama ekstradan bir yük sağlamak söz konusu değil. Dolayısıyla yük miktarı değişmez deriz. Değişmez deriz. Yük sağlayan bir pil yok. Peki şimdi burada bana şunu söyleyebilirsiniz. Hocam bir yük sağlayan bir pil yoksa bu yük nasıl oluştu? İşte bu da benim yani eksik yazmamdan kaynaklanıyor. Soru şöyle olmalı aslına bakarsanız. Buraya bir pil bağlanmış, sığaç yüklenmiş bir Q ile çıkartılmış, ondan sonra voltmetre bağlanmış. Tabii bu olaya böyle bakmak lazım. Yani eksik yazdığım için böyle. Demek ki baştan sorumuz şöyle olmalıydı. Altta bir pil var. Sığaç Q kadar yükleniyor. Ardından pil çıkartılıyor. Yerine voltmetre bağlanıyor. Sonra mesafe artırırsa ne olur diye soruyor. Evet, devam ediyorum. Başka hangi kısma bakacağız? Tabii ki neye bakacağız? Enerjisine bakacağız. Enerjisinde biraz önce bir önceki videomuzda bulmuştuk. Enerjinin formülü Q çarpı V bölü 2 idi. Yük miktarı azalır olduğunu bulduk. Potansiyel fark pil hala burada durmaya devam ettiği için değişmez. O zaman eşitliğin sağ tarafı azaldığına göre enerjisi de azalır. Enerjisi de azalır. Evet. Gelelim buraya.
Buradaki formülümüzde yine aynısını kullanalım. Q V bölü 2. Peki burada biz bu arada potansiyel farkın nasıl değiştiğini söylemedik. Hadi onu da yapalım. Yükün değişmediğini söyledik çünkü pil yok burada. Pil olmadığı için V değişmez demiştik. C'nin de azaldığını söyledik. Öyleyse eşitliğin sol tarafı azalıyorsa sağ tarafında azalması için, eşitliğin devam edebilmesi adına sağ tarafında azalması için şu değerin bölüdeki değerin artması lazım. Peki yük değişmez demiştik. Yük değişmez. Çizdik üzerine. Potansiyel fark artar. O zaman eşitliğin sağ tarafı artıyorsa sol tarafı da artar. Yani enerjisi de artar diye yorumlarız.